İstiyor.
Bu arada Baker da sezon sonunda zaten gidecek.
Ah.
Ve şimdi soruyorlar.
Yıkıldım. Şok haber.
Ve şimdi soruyorlar o bölgeye nasıl bir transfer yapılmalı diye. Tabii bir de Abdulkadir Parmak'ın dönüşü bekleniyor. Sanki ama son dönemlerde onun da performansında bir düşüş vardı.
Var. Var. Parmakta düşüş var. Tepkiler oldu. Sakatlık oldu. Moral bozuk. Tepki var ama Abdülkadir Trabzon'un öz evladı. O formayı almak için çok savaştı. Yine aynı şekilde savaşıp alabilir ve o takımın vazgeçilmezi olabilir. Ha, Abdülkadir'den bu performansı almak istiyorsan da oraya çok doğru transfer yapmak zorundasın. Bir de şuna sinirleniyorum. Abdullah Hoca bunu yapmadı. Yapacağını da düşünmüyorum ama garip bir anlayışımız var bizim. Yabancı futbolcu alıyoruz. Garip bir şekilde artık parasını verdik oynasın düşüncesi mi vardır bilmiyorum. Bunu ben yıllardır takip ediyorum. Fenerbahçe'de çok gördüm. Beşiktaş'ta da örneklerim. Yani adam 10 üzerinden 7'lik oynuyor mesela. Genelde 30 artı yabancılar oluyor bunlar. Elinde de senin 25 yaş altı yerli oyuncun var. O da 10 üzerinden 6,5 oynuyor. Hatta 6 oynuyor diyelim. Ben onu oynatırım abi. Yerli oyuncuyu oynatırım. Kendi öz evladımı oynatırım. Hele yaşı da gençse oynatırım. Yani 30 yaş üstünde benim yerli oyuncumdan, genç yerli oyuncumdan bir tık bile diyemeyeceğim kadar fazla oynadığı için bir yabancıyı tercih etmem. Ama bizde maalesef böyle bir şey var. Bir de şöyle savunmalarımız oluyor. Adamın bir kariyeri var. Bana ne kardeşim adamın kariyerinden? Adam burada oynuyor mu? O kariyer mi oynuyor yani? Mikel Chelsea kariyeriyle mi oynadı burada? Yok.
Sturridge.
Sturridge hiç girme o topa zaten yani. Oynasın ya, Ekuban kadar oynasın bir yabancı. Tamam, başım gözüm üstüne. Bakasetas kadar oynasın. Tamam, ona bir şey demiyoruz. Hugo var orada, bir şey demiyorum.
Nwakaeme'nin yarısını oynasın bana yeter.
Ya Nwakaeme başka bir şey zaten. Önce Nwakaeme yazıyorsun, ondan sonra yazıyorsun.
Önce Nwakaeme sonra Trabzonspor mu diyoruz?
Öyle yazmak zorundasın.
Önce Nwakaeme sonra Uğurcan.
Öyle. Öyle.
<laughs> Bu arada şimdi biz hep Trabzonspor'un savunmasını övüyorduk ama bu maçta 3 gol yedi Trabzonspor ve son 3 maçtaki bu mağlubiyet durumu biraz Abdullah Avcı'nın da herhalde eksikleri sorgulamasına neden olmuştur.
Evet.
Çok iyi analiz eder onu. Mutlaka o şeyi,
Vitor Hugo da haftaya cezalı.
mutlaka o sorunları Oyuncularını anlatır, ders gibi anlatır ve oyuncular da bundan keyif alır. Çünkü güzel anlatıyor. Abdullah Hoca yayıncı kuruluştayken benim oğlan da futbol oynuyor ya. Televizyonun önüne dikiyordum, seyredeceksin. Bu analizleri seyredeceksin. Çünkü hakikaten
Ön libero mu senin çocuk?
yok. Üçüncü bölgede oynuyor. Bu analizleri seyret çünkü televizyonlarda bu kadar kaliteli.
Hayır, Abdullah Hoca'yı seyrederse bak, Abdullah Hoca, Aykut Hoca bunları seyrederse savunma yapar diye söylüyorum.
Hayır hayır. Yok yok, savunma yapma anlamında. Çok güzel analizlerdi. Ben yani çok iyi. O gün zaten sosyal medya Abdullah Avcı'nın televizyondaki analizleriyle yıkılıyordu. Muazzam. İnsanlar öyle şeyleri seviyor. Seyredeceksin diye. Şimdi onu çok keyifli anlatıyordur. Yani senin hatalarını önüne koyuyor ama hatanı önüne koyulduğunda bile keyif alıyorsun anlatış tarzından. Dolayısıyla onları çok iyi analiz edecektir. Bu iş gol normal bir şey değil. İş kazası falan da değil. Çok ters bir durum.
Evet, devam edeceğiz konuşmaya. Hem haftanın oynanan diğer maçlarını da, takımların gündemlerini ve son gelişmeleri de, ama şimdi bir Avrupa'ya uzanalım. Avrupa liglerinden nefes kesen maçlardan özet görüntüler izleyeceğiz. Ardından birlikteyiz. Evet, Avrupa'dan özetleri izledik. Son sayfada yine birlikteyiz. Şimdi şöyle maçları konuşmadan önce bir ben kimim yapalım.
Allah.
Mehmet Emin Uluç gündüz programında yarışlarda çok iyi olduğunu söyledi.
Bunda şık var mı? Şık yoksa olmaz. Benim yeteneğim atma ve tutma üzerine çünkü.
Yok, yok. <laughs> Ama bizde de çok güzel ipuçları var. Gelecek şimdi gecenin ilk ben kimimi ve Serdar Sarıdağ ve Mehmet Emin Uluç bakalım bilecek mi?
Tabii tabii.
Evet, işte ekranda. Türkiye'de güzel günler geçirdim. Inter formasını daha çok giymek isterdim. Antrenman biterdi, Dentinho çalışmaya devam ederdi. Guti ile sahada iyi anlaşırdık. Burak Yılmaz gerçek bir golcü. Ben kimim?
Sen kimsin?
Son sayfa etiketine cevaplarınızı bekliyoruz.
Beşiktaşlı.
Çok iyi bildiğiniz bir oyuncu.
Beşiktaşlı. Bir kim ki bu ya? Beşiktaşlı. Türkiye'de güzel günler geçirmiş. Demek ki yabancıymış. Inter formasını daha çok giymek istermiş. İtalyandır bu o zaman. Guti ile sahada iyi anlaşırdık.
Serdar Sarıdağ sessiz sessiz düşünüyor.
Serdar bir ipucu versene bana, gözünü seveyim.
İpuçları Melike veriyor.
Sen versene. Cunti.
Biraz düşünün, ben geleceğim.
Ya neyi düşüneceğiz? Ben Trabzonluyum zaten. Bu saatte düşünemem şimdi. <laughs> Gözünü seveyim ya.
Ya Mehmet var ya.
Yok mu ipucu A şıkkı B şıkkı?
Mustafa Mandev, Quaresma değil.
Mustafa Annemin ne işi var burada bu saatte ya?
Seyrediyor.
O da Rizeli zaten, o nereden bilsin ya?
İzliyor bizi.
Allah'ım ya, gözünü seveyim ya. Quaresma diyor ya, tam Laz ya. Olmaz o.
Sneijder değil. Medel değil. Sneijder cevabı çok gelmiş değil. Quaresma cevabı da gelmiş çok fazla değil.
Antrenman miktarı Dentinho. Ben ya Cunti o zaman
Yani Dentinho öyle nereden acaba?
takımda mıydı ya? Ben Cunti diyesim var benim yani.
Değil.
İtalya. Cunti değil mi?
Cevap vermekten çekinmeyin. Yani serbest, istediğiniz kadar.
Baş harfini söyle.
Ferrari değil. Öyle baş harfi gibi kopyalar vermiyoruz.
Tam Ferrari diyordum bak.
Memleketini söyle.
İlerleyen dakikalarda söyleriz. Şöyle söyleyeyim, Avrupalı değil.
Brezilyalı.
Ya onu anladık. Güney Afrikalı.
Brezilyalı.
Güney Amerikalı. Güney Amerikalı da.
Caner Erkin değil. Timur Bey. Türk değil. Bu arada bana şey yazmışlar. Abla hafta sonu sana çok benzeyen biri gündüz programı sundu. O bendim. <laughs> Bendim. <laughs> Evet. Yakup Bey de Simao demiş. Değil. Ricardinho değil. Henüz bilen yok ama çok kolay.
Avrupalı. Ya sana kolay. Ben de cevap görsem ben de kolay derim.
Hep de bana bunu söylüyorlar. Burak Yılmaz gerçek bir golcü diyor.
Burak Yılmaz gerçek bir golcü diyor. Neydisin? Amaral mı vardı? Ne vardı ya?
Değil. Felipe Melo veya Alex Telles. Ne zamandan beri çift cevap veriyoruz Burak Bey? Çift cevap yazmış.
Beşiktaş'ta oynayan bir oyuncu değil mi bu? Yani Burak Yılmaz diyor.
Yani sen Beşiktaş olduğunu nereden çıkardın?
Vallahi Dentinho var orada, Guti var, Burak Yılmaz var.
Rasim Çetin. Bildiniz. Büyük harflerle yazmışsınız.
Heh Rasim'cim bana bir özelden atsana şunu.
Aa, yok öyle. İbrahim Üzülmez'i geçen yakaladık öyle kopya çekerken.
<laughs> Yok ya ben beceremiyorum zaten, bu telefon işleri de bana göre değil. Ha bir dakika şimdi bak güzel bir şey söyledim. Beşiktaş olduğunu nereden çıkardın? Demek ki Beşiktaşlı değil. Inter formasını daha çok giymek isterdim. Türkiye'de güzel günler geçirdim. Geçmiş zaman demek artık Türkiye'de değil.
Futbolu bıraktı mı?
Evet, bıraktı.
Futbolu da bıraktı. Cuti ile anlaşıyorsa zaten bırakmıştır abi.